Başlattın mı?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi çiftlik işleri boldur çekiyoruz. Arkadaşlar burayı bitirdik siz sıkılmayın diye. Tersleri attık. İneklerin terslerini, boklarını. Sizin de evinizde tezek.
Patlatacağız mı?
Şimdi traktörle gidip traktörün arkasını dolduracağız.
Tamam, patlatacağız mı dedim.
Patlamayacağız.
Anam. Geçmiyor.
Anam.
Allah.
Allah sen büyüksün yarabbim.
Ne oldu yine?
Elle! Geliştirin, geliştirin. Hayır. En geliştirin.
Vallahi bir daha çekmem. Yemin ederim çekmem.
Geç arkaya.
Yemin ederim çekmem.
Geliştirin.
Tamam.
Ey lan. Tamam geliştirin. Geliştirin. Daha güzel olur. Dur ayaklarım bir şey geldi. Dur. Hayır. Gelişi veremem. Gelişti, gelişti bir de buradan da bir daha bir kez daha gelmek o.
Ha.
Çekil lan.
Bir daha.
Otur dedim.
Video bu.
Hayır.
Yemin ederim video bu. Hani degen kattınız mı?
Sen süreceğim.
Degen kattınız mı?
Deriye nerede?
Yiğit el arabasını çek bari. El arabasını çek.
Ezilmez lan. Sağda.
Neyse sen buraya geç, buraya geç.
Nerede bak ya, allem ettik, allem ettik. Gelişi kazandı. Benim yanıma değil arkaya.
Mehmet dedim.
Geçsene arkaya.
Ben kamera benim.
Öne bin sen, öne, öne bin.
Dur, indi. Kaldı. Oraya kadar kaldı. Yiğit şöyle dirgenin yanına yanaş alalım dirgene. Yanaş dirgenin yanına. Yanaş, yanaş, yürü. Gel. Al gel, tamam. Gel. Yavaş, yavaş kal. Hoppa, değil mi? Aa, gidiyor. Yiğit senin cebe kadar çık.
Hayır oğlum, hayır, baba.
Yiğit çıkmış ya.
Yiğit batıyor. Battık.
Battık, battık. Gel, gel. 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 Gel, hop, hop. İndir. Hoppala.
Açtım. Bunu açacağız. Tut ucunu. Tut. Tutun ucundan. Açtık. Bir şu boku atan bir.
Komple açtım.
Yeter yeter bu bize yeter.
Nasıl yetecek lan, bizi yetmiyor ya.
Açın. Ben şu boku atan bir. Maşallah büyük değil.
Büyük değil.
Oh esiyor vallahi ne güzel. Ay. Az dinleneceğim bir ya.
Daha yeni geldik lan.
Bok asıldık ya.
Amma şeysin sen ya. Bakın işte zor iş bunlar.
Bok asılması var, katması var. Hem bir kere değil, 3-4 yok atıyoruz bunu bir günde. 3-4 yok atıyoruz.
3-4 kilo mu? 2 o. Evet 4 kilo. Evet 4 kilo atıyoruz. Sabah, akşam, yarın 3 kilo.
İki o be.
Sabah, akşam, yarın 3 kilo.
Salak salak konuşmuş şurada.
Bak sabahınkini katıyoruz. Sonra akşam...
İki yol atıyoruz lan.
İyi.
Sabahınkini atıyoruz arkadaşlar.
Sonra bırakıyoruz ya.
Yani.
Şimdi bunu kattıktan sonra bunu döktükten sonra bir daha katacağız.
Günde iki o.
Günlük yok, sabah akşam. Sabah akşam katıyoruz.
Öğlen yok.
Öğlen zaten yonca
Öğlen dağılacak siz bunu katabileceğiniz mi?
Öğlen zaten suyunu katıyoruz. Yoncasını patlatıyoruz. Bu kadar.
Kameraman etrafı dolaştırmıyor. Neredeyiz?
Girdim içeri ne var? Ne var dedim?
Mercimek.
Mercimek.
Ulan hayallerimle oynadın orospu çocuğu. Biz burada mercimek istiyor. Mercimek istemiyoruz. Et istiyoruz. Kelle istiyoruz. Paşa lazım bize paça. Diyor arkadaşlar. Yani çok komik. Diyor ki ulan hayallerimle oynadın. Orospu çocuğu diyor. Gerçi bunu neredeyse çoğunuz biliyorsunuz.
Hala gözüm geliyor ya. Hayvan gibi toteme.
Hadi çok az doldun, yavaş yavaş atıyorum ya. Hadi.
Yardım et o zaman.
He ben dedim sen su içmeye giderken biz bu doldu doldu yardım etme.
Nasıl işimiz?
Sen de mi su içmeye gitmedin yarım saat gelemedin ya.
Gittim.
Konuştum. Totemet motomet.
Motemet.
Doldu gari ya az doldu ya.
Kes lan.
Kes lan kes hadi kes. Hadi kes bakın. Kes. Hadi.
<laughs> Yazık ya. İşte bakın. Yüksel çocuğun hali.
Doldum. O tek insan alacağım ben.
Ben buraya montaj yapıştırırım ya. Böyle bir şarkı eklerim. On my way. Pikapi.
Arkadaşlar burada bayağı bir dolacak gibi gözüküyor. Biz siz sıkılmayın diye bir videoyu durdurmayı düşündük. Bay bay.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Zekasızlarla uğraşmayın.
Biz bizim başımız. Böyle
Yakında sihirbazlık videoları gelecek.
Böyle geliyor ya. Bak bak bir böyle.
Dur lan.
Yengemin yanına git, yengemin yanına git. Koç. Annem orada çay içiyor. Koç, koç.
Küçük bir misafirimiz var arkadaşlar.
Bak eve git, annem evde. Aa bak, aa.
Arkadaşlar biraz sonra bir sonrasın gelse yağmurlarla sonra da akşam da akşam keyfin geldi.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Çok kestik ama bu videoyu montajla hallederiz.
Abi bardak koydun. Nerede o bardak? Demiş. Ne işte demişsin abi.
İşte. Ben de katıya gel.
Mert beni de götür.
Aa, git kendin götür.
Ben zamanlı gelmezsin, ben bunu doldurursam. Anladın. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yani kolay değil bunu atması. Allah. Hızlıca bakacağım artık arkadaşlar, sizi sıkmayacağım. 11 dakikada bizim olduğunuz için teşekkür ederiz. Arkadaşlar ben daha bu videoyu güzel bir montaj çekeceğim. Uğraşılmış bir video olacak.
Yay bir onu güzelce mi yay?
Bakın. Asla çiftlikteki insanları küçümsemeyin. Size bir söz vereyim.
Onlara da ekmek parası kazanmak için yapıyor.
Onlar da ekmek parası. Kolay mı bunları yapmak?
Evet, kolay mı bu hayvanlara bakması, kolay mı? İki taraflı hayvan bakması kolay mı? Samanla at, patlat, turşusunu kat.
Aziz Allah'ım.
Bak ezan okun, Allah'ım ezanı mübarek olsun. Bu turşu katması çok zor işte, hayvan asılması zor.
Aa.
Kusura bakmayın da buraya asılıyoruz. Bir de karşı taraf asılıyoruz. Görüyorsunuz karşı tarafta asılıyoruz. Bir de saman patlatıyoruz iki tarafa. İki tarafta da ev var. Bir de bundan tam 4 motor kum atıyoruz.
Biz şu an zaten 11 dakikada olmuyor yani bunlar. Biz orada video kesiyoruz yani. Biz kaç saattir orayı yapmaya uğraşıyoruz. Biz orada video kestik. Şimdi 20 dakika olurdu o video.
Evet arkadaşlar, günde tam 4 motor atıyoruz. Sabah akşam 2 motor bir, sabah akşam 2 motor oraya atıyoruz. Bir kere de düşünün şuna. 2 motor bir yere, 2 motor bir yere. Samanlarımız da var, her şeyimiz var işte. Motorumuz da var. Çalışıyoruz. Allah verdikçe çalışıyoruz işte.
Ver kamerayı Mehmetciğim.
Al bakalım.
Arkadaşlar şimdi Mehmet'imizin mükemmel sürüsü başlıyor.
Erkeğim, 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 erkeğim. Erkeğim mi?
Evet. Memolumuzun mükemmel sürüşü başlıyor. Dikkat et. Atladın mı? Hop kalkıyoruz.
Tamam.
Nereye oğlum? İndir beni. Kapat traktörü.
Çek çek ama çek. Ve bitti. Ve annemler geliyor.
Şu şekilde şuraya da yayalım da. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yanlışlıkla videoyu durdurmuşuz. <laughs> Bunun için montajla burayı birleştiriyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yapacağınız tek şey bir like.
Abone olup ve bir de like. Bir de devamını istiyorsanız devamını istiyoruz ve
Zil butonuna tıklayın. Her bildirim geldiğinde oradan videomuzu izlersiniz.
Evet. İkinci motorumuz geldi.